Merhabalar herkese. Lezzet Perisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Deniz ben. Lütfen abone olmayı unutmayın hanımlar. Teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte harika şeker hamurlu kurabiye yapacağız. Dilerseniz hemen malzemelerimize geçelim. Bir paket margarinimiz var. Bir adet yumurtamız var. 1 yemek kaşığı nişastamız, 1 su bardağı pudra şekerimiz, çok az tarçınımız, bir miktar unumuz var hanımlar. Unumuzu göz kararı ekleyeceğiz. Şu şekilde yoğurmaya başlıyoruz güzelce. Güzelce yoğurduğumuz hamuru şu şekilde yumuşak bir hamur elde edene kadar un ekleyelim hanımlar. Ne çok katı ne de çok yumuş yumuş bir hamur olsun ki dağılmasın. Elde ettiğimiz hamuru streç filme sarıp yarım saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Beklettiğimiz hamurumuzdan bir parça koparıyoruz ve altına nişasta döküp merdane ile açmaya başlıyoruz. Yarım santim kalınlığında olacak şekilde açıyoruz. Kalp şeklindeki kalıbımızla şekil verip şu şekilde fazlalıkları alıyoruz. Elde ettiğimiz şekilleri mutlaka bir spatula yardımıyla alalım. Ve kalan hamurumuzu bu şekilde devam edelim hanımlar. Kurabiyemizin kalınlığı tam da bu şekilde olması gerekiyor. Ne çok ince ne de çok kalın olsun. Kalın olursa içi pişmez, ince olursa da kırılma yapabilir hanımlar. 180 derecede pişirdiğimiz kurabiyelerimizi fırından çıkarıp güzelce soğumalarını bekliyoruz. İyice soğuduktan sonra bir miktar bal ile suyu açıyoruz ve şekilde şeker hamurumuzu da hazırlıyoruz hanımlar. Yine aynı şekilde aynı kalıbımızla kalp şekillerini çıkartıyoruz. Şeker hamurunun fazla kalın olmaması gerekiyor. Bayağı bir hatta ince olsun. Şu şekilde çıkardığımız kalıplarımızı ballı suyumuz ile bir fırça yardımı ile ıslatıp kalpli kurabiyelerimizin üzerine yapıştırıyoruz. Elimizle güzelce düzeltelim. Şu şekilde hafif hafif bastıralım. Aynı işlemi diğer şeker hamurlarına da uygulayalım. Ve şekilde bir kaşe kullandım ben isim yazmak için.
İsmi yazdıktan sonra tekrar diğer kurabiye hamurlarımıza devam ediyoruz. Ben beyaz şeker hamuruna bir miktar mavi renk gıda boyası kataraktan şu şekilde bir hamur elde ettim. Ve minik minik kalpler çıkartıp şekilde yapıştırdım. Daha sonra süsleme işlemlerini bitirdikten sonra hanımlar şu şekilde paketleme işlemine geçtim. Ben oğlumun doğum günü olduğu için bu şekilde paketledim. Dilerseniz siz paketlemeyebilirsiniz de. Şu şekilde fiyonklar yaptım. Yaptıktan sonra da dekoratif ağacıma astım hanımlar. Bakın bu şekilde. Çok da güzel oldu. Kurabiyesi ağızda dağılan bir kurabiye. Normalde de yapıp yiyebileceğiniz bir kurabiye. Şeker hamuru için de gayet güzel. Çok başarılı. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.